Kalp rahatsızlığını tahmin edebilen bir set. Bu sette de veri tahmin şeye göre yapılıyor. Vücut kitle endeksi, sigara içip içmediği, alkol kullanıp kullanmadığı, fiziksel sağlığı son 30 günde bir rahat, iyi hissedip hissetmediği, işte mental sağlığı, yürüyüşte sıkıntı çekip çekmediği, cinsiyeti, yaş kategorisine göre şey hesap yani tahmin yapmayı düşünüyoruz. Kalp rahatsızlığı geçiriyor mu, geçirmiyor mu? Ama şöyle bir şey soracağım hocam size. Burada açıklamada veri setini paylaşan kişi şey diye demiş. Classes are not balanced demiş. Bu bizim için sizce çok büyük bir sorun olur mu? Hani tam da anlamadım açıkçası.
Evet. Güzel soru. Şimdi veri setinde imbalance yani dengesizlik varsa tabii sıkıntı olur.
Hı hı.
Bu şu demek, çoğunluk bak orada görüyoruz. Biraz ekranı büyütebilir misin?
Tabii ki hocam, kusura bakmayın.
Kontrol artıya basarak büyütebilirsin.
Tamam. Şöyle de data seti hocam.
Biraz daha büyük. Evet. Evet. Şimdi bak orada %20'lik bir şey yazıyordu değil mi? Solda bak hani true false'lar var. Smoking, heart disease.
Hı hı hı.
Evet. Orada görüyorsun 27'ye 292 gibi bir farklılık var.
Hı. Evet.
Yani 292 kişiden 27'si kalp krizi geçirmiş bu veri setine göre benim anladığım.
Aha, evet.
Detayı bilmiyorum ama dolayısıyla buradaki bu eşit dağılmadığı için yani geçirenlerle geçirmeyen en başa geçebilirsen o sol taraftaki yere.
Aha, aha. Tabii ki hocam, kusura bakmayın.
Evet. O taraftaki o bilgi, o dengesizlik o demek. Şimdi bir dengesizlik olursa veri setinde senin modelin genellikle çok, çok örnek olanı öğrenmeye başlıyor.
Hı hı. Ha, anladım.
O zaman da başarımı düşüyor. Yani bu daha önce hani konuştuğumuz gibi düşünün ki bir tane kalp krizi geçirmiş var veri setinde, öyle olsun çok uç bir örnek. 100 tane kalp krizi geçirmemiş olan var.
Hı hı.
Sen herkese kalp krizi geçirmez dersen %99'u başarı elde ediyorsun, doğru mu?
Evet hocam, anladım.
Ama gerçek hayatta ise o bir kişiyi bulamıyorsun. Hep o kişi kalp geçirebilecek birisine yardımcı olamıyorsun. İşte bu dengesiz veri setlerinin problemi bu.
Evet, anladım.
Gerçi burada 27 bin 292 bin, 27 bin az ama yine kullanılır.
Hı hı.
Bu dengesiz veri setlerindeki veriyle nasıl daha iyi bir şey yapılır yöntemleri var. Ben bu yöntemleri size okumanız için bazı bağlantılar vereceğim.
Hı hı. Tamam.
Benim Murat Karakaya Akademi kanalımda da %99.9 başarım neden yeterli değildir diye bir içerik var.
Hı hı. Hı hı.
Ona bakabilirsiniz.
Hı hı.
Orada bunu korona veri seti üzerinden anlatmıştım. Burada da sizin benzer bir sıkıntınız var.
Hı hı.
Ona bakabilirsiniz.
Hı hı.
Bir de veri sınıflandırılması ile ilgili bir playlist var. Orada da bu tekrar imbalance data setlerinin bizim ölçümleri nasıl bozduğuyla ilgili ve buna karşı hangi metrikleri yani ölçütleri kullanacağınız var. Onları oradan seyredip öğrenebilirsiniz.
Hı hı.
Son olarak da buradaki veri setindeki bu dengesiz olan veriyi bir parça dengeli hale getirmek için çok basit 3 tane yöntem var.
Hı hı.
Onları da paylaşırım sizinle.
Hı hı.
Bu yapılabilir ama burada şunu söylemek istiyorum.
Hı hı.
Hani ben biraz önce size sundum ya kendi proje tasarımlarımı. Buradaki proje tasarımını sadece tahminde bırakmamak lazım.
Evet hocam.
O zaman bitirme projesi için çok basit olur değil mi?
Evet, evet, evet hocam. Evet hocam.
Yani bunu bir şeye, bir uygulamaya çevirirsiniz. Güya insanlar soru cevap verir, buna bir tahmin edersiniz falan ama yine de bence biraz basit kalır gibi geliyor proje olarak, bitirme projesi olarak.
Hı hı. Hı hı.
Ne dersiniz?
Tamamdır hocam. Doğru hocam. Tamamdır. Tamamdır. Bir de Burcu bir set daha sunacak hocam. Ben paylaşımı durdurayım.
Tamam.
Çok teşekkür ederim hocam.
Tamam. Ama soruların cevabını alabildin mi?
Aldım hocam. Not da aldım. Videoları da izleyeceğim. Çok teşekkür ederim.
Tamam, okey. O zaman Burcu'yla mı devam edelim?
Evet hocam.
Hocam evet, ben devam edeceğim. Bizim ikinci veri setimizde cilt kanseri hakkında, yani cilt kanseri, pardon, cilt kanseri türlerinin erken teşhisi hakkında. Burada veri setimizde 7 tane farklı cilt kanseri türü yer alıyor. Ayrıca burada şeye dikkat ettik. Mesela melanoma daha kötü huyluyken buradaki melatonik nevi türü daha iyi huylu. Yani biz sadece kötü huylu değil de hem iyi huylu hem kötü huylu.
Evet. Çok sınıflı sınıflandırma yapıyorsunuz. Yani birden fazla sınıf var.
Evet.
Öyle mi?
Evet. Onları sınıflandırmayı amaçlıyoruz.
Görüntüden mi buna karar veriyor?
Hocam evet, görüntüleri de var.
Bir örnek görüntü açabilir misin?
Tabii ki.
Evet. Yani bunu şöyle, şunun için açtırıyorum şu anda. Örnek bir görüntüyü. Tekrar geçersen görüntü yerine. Yani şuna bakın siz de kendi projeniz için. Siz gözle hakikaten böyle bir insan görüntü açabilirsen bu arada. Hakikaten gözle göremiyorsanız bir şey makine öğrenmesi de göremez. O yüzden baktırıyorum.
Hocam şu an gözüküyor mu?
Evet gözüküyor.
Tamam.
Mesela bu iyi huylu mu kötü huylu mu bilmiyorum ama veya işte dediğim gibi hafif bir tür mü şey mi? Hani bunu hakikaten yapanlar vardır herhalde. Değil mi? Ama bu görüntüyü sınıflandırmayı nasıl bir proje haline çevireceksiniz?
Hocam şey yaptık. Bunun daha önce bu veri setini kullananları araştırdık. Onlar birkaç tane evrişimsel sinir ağı örneğin mimarisini kullanmış. Yani bunun gibi AlexNet gibi mimarileri kullanmış. Öyle sınıflandırıp ilişkilendirmiş aradaki bağ.
Tamam, bu görüntüden şeye bir daha geri döner misin Kaggle'a? Kaggle'ın yukarısında kod var 3 tane yazan. Evet. Bunlar burada deneme yapmıştı. F1 skoru mesela %83 bulmuş birisi.
Evet.
Gördüm. Evet. Benim sorum şuydu. Bu bir sınıflandırma problemi. Multi-class classification. Çok sınıflı sınıflandırma problemi.
Hı hı.
Sıkıntı yok. Bununla ilgili tekrar benim kanalımda Murat Karakaya Akademi kanalına girerseniz derin öğrenmeyle sınıflandırma nasıl yapılır diye bir oynatma listesi var. Oraya bakarsa orada yine ben bir görüntü işleme ile yaptım. Siz de bu veri setini ona çevirip deneyebilirsiniz oradaki yöntemleri.
Hı.
Ve hızlıca Colab'da da notebook'u paylaştığım için Colab'dan direkt çalıştırabilirsiniz bu veri setini yükleyip. Fakat benim sorum şu. Farz edin ki bir şekilde yaptığınız sınıflandırmayı. Bunu bitirme projesinde nasıl çevireceksin? Yani sadece sınıflandırma yaptık, %89 çıktı deyip bırakacak mıyız?
Yok hocam, yani orayı
Ne yapabiliriz? Hani benim örneklerde mesela var ya, ben nasıl diyorum işte bunu bir mobile, bir akıllı telefona yükledim.
hı hı.
İşte alkol satan bir yerin güvenlik kamerasına yükledim. Güvenlik kamerası içeriye girenlerin 18 yaşından küçük olan olursa alarm üretti mesela. Anlatabiliyor muyum? Bak bu bir senaryo oldu. Yani sadece bir veri setinde %84 bir başarı değil. Uygulamaya çevirdim bunu. Siz bunu nasıl uygulamaya çevireceksiniz?
Hocam anladım. Onun yani tam detaylı düşünemedik, o yüzden bir cevap veremedim şu an.
Evet. Yani biraz önceki yaptığım sunumların maksadıydı. Onları seyredin bir daha istiyorsanız ben YouTube'da paylaşayım onu.
Hı hı.
Yani maksat şu. Makine öğrenmesinde bir proje yapabilirsiniz. Ne? Sınıflandırma. İyi de bunu bitirme projesinde gerçek hayatta nerede kullanacağız?
Doğru hocam, evet.
Yani mesela dedik ki yoldaki trafik işaretlerini ayırt edecek bir uygulama yaptım. %95 yapıyor. Sonra ne yaptım ama? Bir tane akıllı telefona bunu yükledim. Adam şoför arabayı kullanırken akıllı uygulamayı açtı. Yolun kenarındaki şeyleri gördükçe tabelaları bana cep telefonu sesli olarak diyor ki hızın 70, sağa dönmek yasak, yaya geçidi var. Böylelikle beni uyarıyor diye bir uygulamaya çevirdim. Demek istediğimi anlatabiliyor muyum herkese?
Anladık hocam. Anladım.
Evet hocam.
Yani şimdi bunu deseniz ki bana %95'te bu garip resmi bildim. Şimdi ben yani Murat Karakaya olarak ne diyeceğim?
Demek istediğim canlanıyor mu gözünüzde hani bir bitirme projesi?
Evet hocam, evet.
Evet hocam.
Sonunda bir yere varmıyor, anladım hocam.
Yani bir şeye varmamız lazım. Hani mesela o adam veya yüzlerden kafa sayıp insan saymak. Ben diyorum bunu stadın mesela konserde kaç kişi vardı bunu sayabilirim. Veya yoklama vardı ya sizin daha önceki örneğiniz. Sınıfta kaç kişi var şu an? Hemen sayabilirim.
Evet.
Demek istediğim böyle bir şeye çevirmek lazım. Bir uygulamaya çevirmek lazım. Bir senaryo içinde kullanabilmek lazım yaptığınız makine öğrenmesi modelinin sonucunu. Bu herkes için geçerli.
Tamam,
Bilmiyorum herkes dikkatle dinliyor mu şu an? Hani bu herkes için geçerli.
tamam hocam. Anladım.
Yani konu biraz daha canlandı mı gözünüzde beklenti?
Hı hı, canlandı.
Okey. Yani hani bu şekilde biraz daha ilerleyelim, oldu mu?
Evet hocam, evet.
Bir hafta daha böyle üzerinde çalışın ki sonra kaybetmeyelim.
Hı hı.
Yani hani ne yapıyoruz, ne ediyoruz Allah'ım olmayın.
Tamam hocam.
Hı hı, tamamdır hocam.
Tamam. Gelecek toplantıya da lütfen unutmayın.
Çok teşekkür ederim.
Artık bitirme projesinde kullanılan rapor var ya, final raporu. Onun ilgili yerlerini mesela abstract'ını, özetini falan doldurarak gelin, oradan açıp sunumlarınızı yapın yani, anlatabiliyor muyum?
Evet hocam.
Tamam
Tamamdır.
Artık böyle direkt Kaggle açmayın da biraz daha senaryonuzu yazmanızı etmenizi biraz artık oraları doldurun ki üçüncü hafta bitip dördüncü haftada artık bir şeyler olsun elinizde. Anlaştık mı?
Hı hı, tamam.
anlaştık hocam.
Tamamdır hocam. Çok teşekkürler.
Teşekkürler hocam.
Peki sorunuz var mı sizin?
Şimdilik yok hocam.
Hocam yok.
Teşekkür ederim.
Peki tamam. Grup içinde anlaşın. Hafta içi görüşelim tekrar.
Tamamdır hocam.
Tamam hocam.
Çok sağ olun.
Peki.